Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bu bölümde Supercell'in bana gönderdiği bir kostümle daha oyuna gelmeden oynayacağız ve bu kostümün de çekiliş detaylarını sizlere video içerisinde ben açıklayacağım diyeyim. Yani sizler de bu çekilişten faydalanıp kostüme sahip olabileceksiniz diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet, linke tıkladım ve arkadaşlar hemen oyuna girişimizi yaptık. Ödülünü şimdi almak istiyor musun diyor. Ben de tabii ki de al diyorum arkadaşlar. Şu an sağ üstte bana ödülüm geliyor gördüğünüz gibi. Supercell tarafından daha henüz oyuna gelmedi bu kostüm dediğim gibi. Kostümün ismi Kara Peri Janet kostümü arkadaşlar. Normalde yüz kırk dokuz elmasa satılacak, yani beş bin mücevhere de alabileceksiniz bu kostümü. Ancak aranızdan altı kişi arkadaşlar bu kostümü ücretsiz bir şekilde linkini yollayacağım ve arkadaşlar o linki yolladığım altı şanslı arkadaş bu kostümü benim gibi ücretsiz bir şekilde aynı bu şekilde sahip olacak. Peki bu kostümü sizlere nasıl vereceğim, hemen onun e, ayrıntılarını anlatayım arkadaşlar isterseniz. Kostüme sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar yapacağınız şey çok basit. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmanız ve bu videoya like atmanız gerekmekte ve ikinci olarak da en önemlisi arkadaşlar bu akşam saat yedi kırk beşte, akşam yedi kırk beşte arkadaşlar E S L'in bir turnuvası var ve bu turnuvayı ben sunacağım ve arkadaşlar bu turnuvada sizlere bu linklerden tam üç tanesini chat'e atacağım ve hızlı olan kazanacak arkadaşlar. Yani bu akşam saat yedi kırk beşteki yayında üç tanesini size vereceğim bu kostümden. Ve bir sonraki gün yani ayın beşinde de arkadaşlar yine saat akşam yedi kırk beşte yine bir E S L yayını var ve yine ben kendi kanalımdan bu yayını sunacağım arkadaşlar ve o yayında da sizlere yine kalan üç kostümü de vereceğim. iki yayında totalde altı kostümü, altı tane Kara Peri Janet kostümünü chat'e atacağım herhangi bir zaman diliminde ve arkadaşlar orada hızlı olanlar chatten bu kostümü alıp sahip olacaklar. O yüzden yayına gelmeyi kesinlikle unutmayın. Hem bu akşam hem de yarın akşam saat yedi kırk beşte sekize doğru Oyunların Ustası YouTube kanalında hem e-sporda gerçekten keyif alacağımız maçları izleyeceğiz hem de kostüm çekilişlerine devam edeceğiz diyeyim. Ve hemen videoya dönelim. Şu kostümü bir oyuna gelmeden deneyelim bakalım rakiplerin tepkileri neler olacak. Dedikten sonra ben hediye rozeti almaya başlıyorum arkadaşlar. Janet'ın rozeti. Bu arada bu rozetler artık büyümüş arkadaşlar. Aldıklarım diyor mesela büyük bir şekilde gösteriyor. Nasıl bulduğunuzu yorumlara yazın abi. Hemen ikinci olaraktan şöyle bir oyuncu simgesi, üçüncü olaraktan şöyle bir e, sprey aldım arkadaşlar. Ve son olarak Kara Peri Janet kostümünün kendisini laps diye bedavaya alıyorum. Evet, şöyle bir görünümüm var bakın, kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım. Muhammed Ali misali efendim, güzel bir kostüm. Evet, zaten Janet'ın arkadaşlar bu arada çok tatlı bir kostümü vardı. Ee, daha da tatlı bir kostüm bu. Yani ben Janet'ın keşke diğer kostüm, bu kostümünü almasaymışım ya. Pop, Pop yıldızı Janet kostümü zaten efsane bir kostümdü. Bir süper ender kostümdü ama artık çok çok daha iyisi var arkadaşlar. Kara Peri Janet kostümü kendisi bir sihirli orman kostümü arkadaşlar. Hemen şöyle bir alalım. Ve hemen uzun zamandır da oynamadım. Yani bir iki haftadır oyuna girmiyordum çünkü. Savaş topu mücadelesine bir gireyim arkadaşlar. Bir rakiplerin tepkilerini bir çözelim. Neymiş ne değilmiş bir görelim. Evet. Çiçekler, daha oyunda böyle bir kostüm yok bakın. Ona göre. Ona göre, ona göre, evet.
Your pilot speaking.
Evet, şu an kimse şaşırmıyor arkadaşlar. Herkes gayet hayatından memnun bir şekilde. Oha atışlara bak lan. Oğlum atışlara bak, yerde izler falan bırakıyor arkadaşlar. Yaprak izleri. Ve kara peri gerçekten tam bir peri yani. Bakar mısınız attığımız şey abi? Tam bir peri değil mi? Sihirli Annem şarkısını söylesim geldi. Tam bir peri gibi arkadaşlar Janet. Aha öldürdüler. Oğlum ne öldürüyorsunuz? Aa vuramadım. Aa öldüremedim. Bak vuruşa bakar mısınız arkadaşlar? Bak o. Oğlum çok tatlı. Vurduğunda arkadaşlar böyle şey atıyor. Adı nedir onun? Hani kanatlı peri, tam peri atışı ya. Kanatlı bir şeyler atıyor arkadaşlar ve golü yedik. Evet güzel. Arkadaşlar golü nasıl yiyoruz ya? Ya ben, ben ne yapayım ya? Bak peri şeyleri atıyor arkadaşlar. Yani on numara beş yıldız. Gelin lan buraya. Ramo dur, Ramo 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 Ramo. Oo güzel güzel güzel. Ben buradan atabilir miyim golü? Ay usta show. Evet bir bir yakaladık. Ama yenilmememiz lazım. Ve kimse şaşırmıyor arkadaşlar farkındaysanız. Tek hesaplaşma gireceğim bu saatten sonra. Hayır ya. Oha be birader. Üçü de bana dalmazsınız ya. Attı mı golü? Hayır bak gol olmasın o. Bak gol olmasın bak. Tribe girdim. Oğlum nasıl ölmüyorsun lan? Açtık en azından arkadaşlar, öyle düşünün. Aga go. Vur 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 vur. Oğlum Nita'yı öldürdün ya. Leon'a bak. Ta ebesinin nikahından bastı ultiye ya. Helal lan Leon. Oyuncu yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar bu saatten sonra daha temkinli olalım. Ölmeyelim. Hadi bastır getir çocuğum. Öldürün onu. Çok güzel çok güzel çok güzel. Bunu da alalım, bunu da alalım, bunu da alalım.
Groovy.
Lan vurun lan lan vurun. Lan affetmeyin. Ben kostüm bu arada beğendim. Ultisi de çok şekil. Düz vuruşu çok şekil. Zaten dışarıdan görünümü yani normal görünümü harika bir kostüm arkadaşlar. Ben bayağı on üzerinden dokuz falan verebilirim bu kostüme ya. Baksanıza abi her şey on numara, daha ne olsun yani. Bir de kostümüne bir detaylı bakalım. Bak attığı yerde arkadaşlar yine büyümsü bir şeyler bırakıyor. Periyle alakalı yani. Gayet hoş olmuş ya kostüm gerçekten. Lan nasıl vuramadık ya, Allah Allah.
Seems unfair since I'm
Vur ona vur ona vur ona ölsün aynen. Nasıl ya? Oğlum nasıl ya? Hayır ya, yedik golü ya, inanılmaz. Yenildik, yenildik Ramo, oy Ramo, golü attın Ramo. Neyse arkadaşlar ben bu randomlarla oynamıyorum ya. Vallahi sinirimi bozuyorlar ya. beş yüz kupada bana maç kaybettiriyorlar ya bu randomlar. Ne yapayım ki yani? Neyse tek hesaplaşmada arkadaşlar kostümü daha da inceledik. Hadi bir yenilme animasyonu da gördük sayalım. Görmedik de siz gördünüz orada, hızlısından ben geçtim ama sinirlendim. Yenilme animasyonu için yenildik diyelim hadi neyse. Ha, yapacak bir şeyim yoktu gerçekten ya. Ne yapayım ben bunlarla ya. Evet animasyonu görüyorsunuz arkadaşlar. Ulti animasyon, düz vuruş animasyonunu. Dynamike. Ama her şeyi alıyorsunuz kardeşim. Dynamike bir git bırak beni ya.
E ne oldu şimdi? Beni aldın mı Olaf? E seni de alacağım ki yani. Beni buraya sıkıştıran kimseye affetmem oğlum. Allah belanı vermesin, beni alacak ya. Oğlum bir git lan. yüz yirmi üç. Oo, oo, oo. Cana bak, cana bak, cana bak. Evet, bunu ne yaparız arkadaşlar? Biz alırız. Evet, bunu alacağım arkadaşlar. Bunu herkes bir anlasın. Ama niye kimse şaşırmıyor? Ben anlamadım bu işi ya. Vallahi kimse şaşırmıyor. Janet'le oynuyoruz. Ve yani herkes sanki her gün Janet görüyormuş gibi. Allah belanı. Şaşırmıyor yani ilginç bir şekilde. Lan yanlış oldu dur. <laughs> Yanlışlıkla uçtuk hocam. Oo. Shelly. Bununla çok uğraştık. Ama almam lazım. Shelly hadi ya. Evet, kendisi de affetmiyor. Çıkmıyor. Buna çıkmaz artık oradan. Çıkarsa delikanlı diyeceğim soldan. Buradan çıkacaksın oğlum hadi.
You clearly aren't a fan.
Hop, nasıl kaçtım, nasıl kaçtım ama, nasıl kaçtım ama. Ya Shelly. Ya Shelly ne oldu? Şaşırdın değil mi? Allah belanı. Allah belanı. Allah oğlum dur. Seni buradan çıkartmayacağım Shelly. üç üç kişi kaldı. Allah belanı vermesin. Çık çık hadi gel. Gel gel gel. Shelly sen öldün oğlum. Ama çıkacaksın Shelly. Çık. Çıkmazsan olmaz bu oyun bak, çık. Heh, çok güzel çok güzel. Vur oğlum vur oğlum vur oğlum. Oo, ona kullandı, güzel. Ama ulti alırsa bizi perişan eder hocam. Bu da yeni karakterlerimizden güzel bir karakterimiz. Birinci olalım ya. Ve ultiyi de görüyorsunuz arkadaşlar. Efsane de bir ultisi var kendisinin. Evet, güzeldi güzeldi. Maç güzeldi hocam. Ben sevdim bu maçı. Maç topuna giriyorum arkadaşlar. Bu sefer galibiyet için geliyorum. Bu sefer galibiyet için geliyorum. İlk başta yenilmiş olabilirim. Ama kimse şaşırmıyor. Benim oyuna gelmeyen, daha gelmemiş kostümle oynamama şu an kimse şaşırmadı iki maçtır. Herkes normal bir şeymiş gibi karşılıyor. Ben anlamadım bu işi. Aslında hiç normal bir şey değil yani bu.
I feel low.
Ya oyuna gelmeyen kostümle oynuyoruz ama artık normalleşti herhalde. Eskiden olsa herkes çıldırırdı. Ama artık insanlar da alıştı vallahi. Öldüremiyorum bak Chester'ı, görüyor musun?
I'm about
En azından onu öldürdük arkadaşlar. Gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Gol mü geliyor? Cyro gole gitti. Cyro ne yaptı Cyro? Evet, gördünüz arkadaşlar, boş kaleye atmak yerine sağa sağa doğru yanlamayı tercih etti. Tofaş gibi kardeşim. Edgar. Ama olabilir tabii ya, neden olmasın. Eren Pro. Hop geldim. Geldim, öleceksin.
Remember, peeps, no point
Hop. Ay oğlum onu da öldürmüştüm lan. Çabuk git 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 git. Edgar attım. Edgar Edgar. Abi Edgar'a bak ya. Edgar kör etti ya. Cyro. Cyro niye böyle oynuyorsun Cyro?
pain.
Bak vuramıyorum. Bak bir sağ bir sol kaçıyor. Eren Pro geldim lan. Niye şaşırmadınız lan? Niye şaşırmadınız oğlum?
Seems unfair since I'm rocket power. <laughs>
Hadi oğlum attın. Lan versene ya. Arkadaşlar kör oluyorum. Yani yapamıyorum abi. Boş kaleye attırtmıyorlar bana. Atamıyorlar. Hadi Edgar, hadi yaparsın Edgar. Edgar adamsın lan.
Gonna be a
Şöyle kendimi çabucacık oraya ışınlamam lazım. Orada bütün savaş sürüyor. Hala tüm sıcaklığıyla savaş alanına gidiyorum. Evet arkadaşlar golü bir izleyelim. Gördünüz mü, olmadı. Neden olmadı diye sormayın. Olmaz çünkü. Geldim geldim, gol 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 gol. Sakin sakin sakin. yirmi saniye kala golümüzü attık. Evet, savaş topunda maç kazanacağız bugün. Ben de bunlara rağmen gerçekten ağlamak üzereyim.
Not groovy.
Eren bir dur canım. Eren bir dur. İşimiz gücümüz var Eren'cim. Eren kostümü aldım. Şekil şukul yapmak çabasındayım. Dur bir. Evet kazandık arkadaşlar. Güzel ya. Güzel güzel. on numara. Evet kazandık, kostümü de değerlendirdik. Evet bu arada da dört maç kazandığım için yeni star hediyeleri geldi. Hep enler geliyor abi. Şu an bir dakika arkadaşlar, istek yollamayın. Ne geldi? Ne veriyor? Ne verdi? altmış altın. Bravo. Mükemmel. Devam. Evet arkadaşlar son maça da geçiyorum artık. Ee, Janet kostümüyle de en iyi Janet kostümü olduğunu düşündüğüm kostümle de son maçıma girdim. Ve dediğim gibi altı tanesini de birden sizlere vereceğim arkadaşlar. Bugün ve bu akşam ve yarın akşam yapacağım yayınlarda. Oyunların Ustası YouTube kanalında olacak canlı yayınlar saat akşam sekize doğru yedi kırk beş gibi arkadaşlar. Haberiniz ola diyelim, tekrardan bu hatırlatmayı yapalım. Sonra efendim yok ben bilmiyordum görmedim demeyin arkadaşlar. Çekilişleri bu şekilde dağıtacağım.
Let's rock this out!
<coughs> Selamun aleyküm. Hayır ben, ben yemeyeyim, ben yemeyeyim bak ha. Şöyle bir tane daha ye, güzel. Oo mis gibi. Oo. Öyle bir koydu ki hem ona hem ona hem hepsine vuruyorum. Çok tatlı oldu bu. Şunu oradan Lennox alırsam abi her şey daha tatlı olabilir.
You clearly aren't a fan.
Şimdi arkadaşlar gole bir bakalım. Allah belanı, olmadı lan, lan olmadı. Öyle bir köşeye atma taktiği vardı arkadaşlar. Başarısız olduk komutanım. Alat.
Don't be a downer.
Kaçamadım oradan ya. Taret olmasa kaçardım da. Ya bayağı bir baskı yaptık arkadaşlar adamlara.
Rocket fueled awesome.
Sanırım bunları da yeneceğiz ya. Hadi bakalım. Göreceğiz.
I feel low.
En azından seni alalım gel.
Peace out.
En azından onu aldık. Oğlum getirtme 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 getirtme. Ya ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz?
This is your pilot speaking. Don't be a downer.
What? Nasıl yedik lan golü? Oğlum gerçekten inanılmaz bir üçlü olduk ya biz. Yine yenilecek miyiz acaba? Hadi bakalım. Yenilmeyiz de yani. Dün bunlar nasıl bizi buluyor anlamadım ya. Bak çok güzel vurdum hadi. Hadi bu da gitti hadi. Hele şükür. Yani son saniyelerde yine beraberlik golünü yakalattım takımım arkadaşlar. Geldim. Oo baba hareketlere bak o. Oo oo oo. Woohoo baby. Mükemmeldi. Evet arkadaşlar, çekilişlerden vesaire bahsettim. Bu akşam saat yedi kırk beşte ve yarın akşam açacağım yedi kırk beşteki bu kanaldaki yayınları kesinlikle kaçırmayın ki çekilişlerden haberdar olun ve çekilişleri kazanma şansını yakalayın diye ben başka bölümlerde görüşecek. Ben kaçayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.